Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız sevgili dostlarım? İnşallah iyisinizdir. Bugün bu güzelliklerinden huzurunuza çıktım. Bir balkon dolusu sukulentler, kaktüsler. Bugün sizlere salonumdan hoş geldiniz diyorum. Buraya da hoş geldiniz evime, salonuma. Sevgili dostlarım, iyi ki varsınız. Biliyorsunuz ben her zaman video çekip atmıyorum. Bugün günlerden cuma, hayırlı cumalar diliyorum. En içten dileklerime, dileklerim ile cumanızı kutluyorum sevgili dostlarım. Bugün şöyle sizlere bu güzelliklerinden bakın dostlarım, şöyle gidiyorum. Bir salon bitki tabii ki bu kadar da balkon da var. Bugün sizlere buradan sevgili dostlarım şöyle bu güzellikler gerçekten artık salona da sığmaz oldular. Bunca bitkiler. Bakın dostlarım. Hiç abartmıyorum. Bilirsiniz. Beni bilen dostlar bilir. Bu büyük bitkiler salon bitkileri. Gerçekten bunlar da salonlara sığmaz oldular. Aldı başlarını gidiyorlar. Bakın dostlar. Difenbahya. Şöyle sizlere gösteriyorum yakından. Gerçekten. Tabii ki sevgili dostlarım. Şimdi şu anda hava burası çok günlük güneşlik değil. Biraz bunların hakkında bilgi vereceğim. Bu Difenbahya bitkisi biraz nemi seven bitki. Beni bilirsiniz. Çok su vermiyorum, az su veriyorum ama diplerini, dibini nemli tutuyorum. Bakın dostlar. Şuralarından sekiz günde bir yaprakları açıyor. Bakın bu açmış. Bir hafta olmadı. Onun yanından tekrar yaprağı şurada şöyle. Baş yukarı toprakları bu bitkiler ne kadar sağlıklı olursa diplerinden o kadar sağlıklı bitkiler oluyor. Bakar mısınız yapraklarına? Çok büyük, kocaman, gerçekten çok kocaman maşallah. Şöyle sizler de lütfen maşallah deyin. Şimdi ben bunları arkadaşlar şöyle su falan vermeyeceğim. Tabii ki ben bunlara su, su suyu kalmadığı zaman haftada bir az az veriyorum. Hiçbir bitkime çok su vermiyorum. Güneşli havayı sevmiyor arkadaşlar bu bitki. Neden sevmiyor? Direkt güneş aldığı zaman ne kadar perde olursa olsun. Çünkü benim başıma geldiği için diyorum. Yaprakları sarardı, yandı. Hatta önceki videolarımda kestim. Ama Şimdi burası güneş olmadığı için şöyle bunu köşede durduruyorum. Güneş almayan köşede. Buraya çekim için koydum. Arkadaşlar bitkiler salonda sığmaz oldu. Gerçekten. Diğer odalara koyamıyorum. Neden koyamıyorum? Çünkü duman kedicikten. Sabah bunun yapraklarını temizledim arkadaşlar. Çeşmenin altında havlu peçeteyi ıslattım. Normal suyla güzel şöyle yapraklarını sildim. Başka bir şeyle silmiyorum ben. Tozlandığı zaman. Bu da yılların kauçuğu. Bakar mısınız? Gerçekten çok büyüdü. Benim boyumu geçti dostlar. Maşallah. Tabii ki bunlar da bu bitki arkadaşlar şöyle yıllardan beri bende olduğu için diyorum. Uzun zamandır olduğu için. Bana geldiğinde bu küçücüktü. Bunu eşim almıştı. Bu eşim seviyor. Bu eşim bitkisi. Tabii ben de bakıyorum. Diplerine çay posası koyuyorum. Hem bana gübre oluyor hem nemli tutuyor. Diplerine saksı, büyük saksı. Bu bitki susuzluğa dayanan bitki. Tabii ki buna da su veriyorum. Çay posası falan koyuyorum arkadaşlar. Nemli tuttuğu için, toprak olduğu için. Bu bitki susuzluğa dayanan bitki. Buna da suyunu veriyorum. Hiçbir bitkime altını çiziyorum. Dibinden çıkana kadar su vermiyorum. Çünkü neden vermiyorum? Arkadaşlar beni bilen dostlar bilir. Ben bitkilerime mantar ilacı asla almadım. Kullanmadım. Kullanmam da. Neden? Çünkü bitkilere az su verdiğim için, toprakları sağlıklı olduğu için bunca bitkim var balkonda. Burada sukuletler, hiçbir küf ilacı, mantar ilacı kullanmamışımdır. Gerçekten kullanmamışımdır. Neden? Çünkü görüyorum dibinden çıkana kadar asla hiçbir bitkiye su verilmez. Doğada tabii ki orası doğa. Doğada mesela yağmur yağış olduğu zaman topraklarda yetişiyor bitkiler ama doğa farklı, ev ortamı farklı dostlar. Gerçekten bunun da altını sizlere belki değin olur. Dışarıda mesela bitki çiçek bahçesi olanlarda diyorum ya, bahçe doğa farklı ama ev ortamı farklı. Gerçekten bu güzellikler. Bunu ben mesela arkadaşlar çoğaltmak istesem şuradan kırabilirim. Suya koyabilirim. Suda da çillenme oluyor. Direkt toprağa dikip dar bir saksıda, orada da doğal topraklarla mesela bahçe toprağına bunu çillendirme, köklendirme yapabilirsiniz. Ben yaptığım için diyorum. Şöyle dostlar, bitkiler sağlıklılar. Gerçekten sağlıklılar. Bu bitkilerin ben doğal toprak, normal topraklar, normal su bunlarla büyütüyorum. Görüyorsunuz.
Yine buradaki kılıçlar. Bunlar da muhteşem. Bu kılıçlar, kılıç çiçeği de çok suyu sevmez. Az su veriyorum. Çok su verildiği takdirde benim başıma, ben köydeyken çocuklarım çok su vermiş. Bir tane kılıç çiçeğim çürüdü. Tabii ki çocuklarım nereden bilecek? Büyük çocuklarım sağ olsunlar. Şunu da bir istiyorum. Kılıç çiçekleri de içinde diyorum. Bunlar da çok güzel bitkiler. Gerçekten bir metre boyunu geçti dostlar. Şöyle bakın. Çok güzel bitkiler. Her ortama uyum sağlayan bitkiler. Bunları yatak yatak odalarına koyuyorlar. Tabii ki benim küçük olduğu için oraya koymuyorum. Havayı temizleyen bitkiymiş. Ev ortamına sağlığı faydası varmış arkadaşlar bu bitkilerin. Tabii ki vardır, inanıyorum. Draneka bitkisi şöyle kocaman salon bitkisi. O da büyüyüp büyüyüp yine o da onu da aynı şekilde diplerine çay posası koyuyorum. Toprak oluyor, nemli tutuyor. Bu çiçeğimi de aynı dibinden çıkana kadar su vermiyorum. Görüyorsunuz çok sağlıklı. Gerçekten sağlıklı maşallah. Arkadaşlar bu çiçeği ben ne yapacağım bilemiyorum. Gerçekten bu tabii ki burada durdurmuyorum. Salon ortamında bu olmaz. Buraya çekim için getirdim. Krasulya, diğer ismi para ağacım. Bakın dostlar. Nasıl sağlıklılar. Kendilerini taşıyamıyorlar. Gerçekten şöyle üç kök burada. Kırılır diye korkuyorum da. Nasıl sağlıklı sağlıklı büyümüş. Sevgili dostlar, bu da aynı şekilde. Bunda da çay posası var diplerinde. Normal benim sağlıklı topraklarım var. Tabii ki oralarda buradan da bitkim bitmiş. Uyku çiçeğim. O da orada. Çay posası toprak oluyor, gübre oluyor. Bitkilerinizi sizler de koyabilirsiniz. Şifa oluyor. Gerçekten çöpe atacağınıza ben gibi güzel güzel bu bitkilerinizi yetiştirebilirsiniz. Çok güzel toprak, gübre oluyor. Görüyorsunuz maşallah. Şöyle bunları ben buradan alıp budasam bir sürü gerçekten bir balkon bundan krasulyalar olur. Doğal toprakları alırsınız şuralarından kesip kesip bir sürü bitki olur arkadaşlar. Tabii ki ben yapmayacağım. Neden yapmayacağım? Çünkü benim bitkim çok olduğu için, satış yapamadığım için o satış izlerini çok anlamıyorum, bilemiyorum dostlar. Gerçekten maşallah şöyle. Aslında bunu iple bağlamak gerekiyor ama Pırıl pırıl yaprakları. Geçen şeyde gördüm arkadaşlar. Büyük televizyonda seyrettim. Orada yaprakları sarı sarı görünüyor. Asla bitkilerim sarı değil. Telden dolayı olabilir. Bilmiyorum. Büyük ekranda sanki yaprakları böyle sarı sarı görünüyor. Maşallah yemyeşil. Görüyorsunuz. Hiçbir sıkıntıları yok. Bir kısmı balkonda. Saksılar ağır olduğu için tabii ki buraya getiremedim. Bir tanesi getirdim dostlar. Çok sağlıklı bitkiler. Gerçekten çok sağlıklı bitkiler. Maşallah. Bakın dostlar, şuraya bakar mısınız? Bunu da mesela buradan, şuradan da kesip köklendirebilirsiniz. Kuru toprağa dikebilirsiniz. Oradan da olur. Ben diyorum ya, yer olmadığı için belki sonra havalı ısınınca yapar, yaparım belki. Yine buradaki bu bitkimden, şundan arkadaşlar. Bu da çok güzel bitki. Tabii ki şuralarını benim duman kediciğim yiyor. Canı sağ olsun. O köydeki bahçede, evlerde de böyle otları yerdi arkadaşlar. Gerçekten yerdi. Çocuğun canı ot yemek istiyor, yesin. Şöyle bu güzellikler. Şöyle gösteriyorum. Yine buradaki hoyam. Bu da çok sağlıklı. Buna da şu anda su vermeyeceğim. Dipleri az az suyunu veriyorum. Kış aylarında çok bitkiler sulanmaz. Şakır şakır suyla sulanmaz, kurumaz. O yüzden diyorum dostlar. Yazın yine çok sıkıntı olmaz ama şu aylarda bitkiler çok sulanmaz. sekiz günde bir, on beş günde bir az az sularını veriyorum. Maşallah bunlar da alıp başlarını. Bakın dostlar, çok sağlıklı bitkiler. Bunları da mesela ben üretmek istesem şuralarından kırıp şöyle kuru toprağa dikiyorum. Ben bitkilerimi çoğunlukla suda çillendirme yapmıyorum. Toprağa dikiyorum. Her şey öyle de dike, dikebilirsiniz. Çillendirip de dikebilirsiniz. Çok güzel bitkiler. Bunlar çiçek açmadı ama tabii ki zamanı gelince açar. Yine geliyorum orkide kızlarıma. Bakın dostlar. Hiç ben bir şey vermiyorum. Haşlanmış yumurta suyuyla suluyorum bu orkideleri. Başka da bir şey vermiyorum. Bu yakında artık açacak bir haftaya kadar. O zaman da görürüz inşallah. Bunların tabii ki yapraklarını, şu yaprağım yanmış. Neden bunu gösteriyorum? Orası güneş olduğu için güneşli havalarda güneş ışığı direkt bunları da aslında perdenin arkasında ama dostlar diyorum ya, Bakın kökleri nasıl sağlıklı, sıhhatli. Haşlanmış yumurta suyuyla suluyorum. Görüyor musunuz? Bu kısım da açacak inşallah. Beraber, hep beraber göreceğiz. Bunlar da çok sağlıklı bitkiler. Geliyoruz buradaki güzelliğe. Bunu çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum maşallah. Bu bitkim nedir? Bilen var mı bitkimin adını? Bu bitki şöyle yakından gösteriyorum. Herdem yeşili. Çok güzel bitki. Bunu bana oğlum arkadaşı, oğlumun arkadaşı hediye etti. Tabii ki ben de onun yerine bir sürü sukuletler verdim. Olsun, isteyene veriyorum, hediye ediyorum. Bu güzel bitki dostlar bana geldiğinde şu kadardı. Bunun buradan yavrusu çıktı. Bu da salon bitkisi. Bana evime gelen misafir bunu çok seviyor. Gerçekten. Bakar mısınız? İnşallah bundan da çoğaltma yapacağım. Şu anda yapmayacağım. Bahar ayını bekliyorum. O ay daha şey olur. Havalar ısınınca şunun bozulmasını istemiyorum. Buradan yavrusu olmuş. Anne, yavru. Çok güzel bitki. Bana geldiğinde küçücüktü. Belki de bu kadar da yoktu ama bu bitki de tabii ki açıyor. Küçük küçük çiçekler oluyor arkadaşlar. Şöyle gerçekten. Bakın dostlar. Bitkiler dipleri ne kadar sağlıklı, toprakları sağlıklı olursa bitkiler çok güzel oluyor. Gerçekten çok güzel oluyor. Yeter ki toprakları sağlıklı olsun. Baş yukarı büyüyüp gidiyorlar. Zamanı gelince bana geleli bu iki defa çiçek açtı. Buralarından. Çiçekleri çok güzel olmuyor arkadaşlar ama yaprakları güzel. Şöyle. Bunu bazı dostlar dua çiçeği diye de geçiyor ama o farklı, bu farklı. Herdem yeşili. Ana vatanı Japonya'ymış. Araştırıyorum tabii ki ben de. Oradan gelmiş Türkiye. İyi ki de gelmiş. Hoş gelmiş, sefa gelmiş. Güzel bitki. Arkadaşlar ben çok dikimler yapmıyorum. Neden yapmıyorum? Ben ileride fizik olmuştum. Toprağa elim sürmemem lazımmış. Neden onu da anlatayım. Çünkü ben de eklem romatizmi olduğu için, çölyak olduğum için toprak, deterjan, tabii ki deterjan nereye sürülmüyor? Akşama da mutfakta olduğum için parmaklarım ağrı oluyor. Ellerim de ağrı olduğu için bu sıra çok dikimler yapmıyorum.
Doktorumun demesine göre parmaklarım ondan ağrıyormuş. Deterjan ve parmaklara dokunma dedi. Tabii ki nereye dokunmayacak ki dostlar? Bunca bitki yani illa dokunuyorum tabii ki. Bu güzellik bakın dostlarım yine diyorum ya almış başını gidiyor diye. Şöyle bundan benim iki tane. Hatta balkonumda var. Onu da toprağa diktim. O da orada. Diktiğim küçücüktü. Buralarından ilmek olmuş. Aynı fasulye ilmeği gibi. Gerçekten yerlere doğru görüyorsunuz. Bunlar açtığı zaman şuralarından açıyor. Şöyle gidiyor dostlar. Şöyle. Bunlar da pırıl pırıl çok güzel bitkiler. Gerçekten çok güzel bitkiler. Ben bitkilerimin her halini seviyorum. Tabii ki şöyle. Böyle yeşil bitkileri çok seviyorum dostlar. Bunlar da tabii ki zaman olunca, zamanı gelince çiçek açar. Ben dostlarım bilirsiniz beni artık. Bilen dostlar bilir. Elime alıp yani ben hiç öyle bir şey yapmadım. Düzgün bilgiler veriyorum. Kendim bu bitkilerin deneyimlediğim için uzun zamandır bu bitkiler bende olduğu için çiçek açmaları için hiçbir şey vermiyorum. Normal doğal toprak, kompost toprağım. Bunu neden diyorum sürekli? Bu işe yeni başlayan, başlayacak olan arkadaşlar vardır. Düzgün bilgiler veriyorum. Gerçekten normal suları, toprakları doğal doğal çeşme suyu, bakımları bu kadar. Görüyorsunuz onca bitkilerimi var. Hiç de bir sıkıntı yok maşallah. Gerçekten yok. Şurada bir tane sukulat getirdim. Bu sukulatlı da arkadaşlar rozetleri rozetlendiler. Başa başa gidiyor. Bunda da böyle güzel oluyor. Bakın anaçladılar. Şuradan şöyle gösteriyorum. Nasıl sağlıklı sağlıklılar. Başa başa gidiyorlar. Tabii ki bunu dikmek istesem kesip dikebilirim. Diyorum ya, bitki çok olduğu için bu da burada kırıldı. Gerçekten kırıldı. Yine buralar perleler. Bunlar da perleler. Yine burada sukulat. Burada da başka şeyler var. Bakın dostlarım. Şuradan bebek sukulatlar. Bunun gibi balkonda çok bebek sukulatlar var. Gerçekten. Bunları da artık çok üretmek istemiyorum. Kıyamıyorum da. Böyle toprağa koyduğum sukulatlar. Şöyle dostlar, artık ben gerçekten şöyle bana duman geldiği için, duman topraklarımı eşledi, eşlediği için bana çok iş çıkartıyor. Dikimler de çok yapmıyorum artık. Azaltmak istiyorum mümkün olduğu kadar.
Her sabah balkon topraktan batıyor. Saksılarımı eşeliyor duman. Tabii ki ona da mahne yok. Bahçeyi özledi, toprak istiyor. Buradaki de satıyor ortakçı bacıma diktim ama ona göndermek istiyorum. Bacım diyor çoğalsın diyor. Yolda kırılır diyor. Uyku çiçeğim. Şöyle çok nazlı çiçek, narin çiçek. Onu da burada. Şu da şöyle çok güzel bir çiçek. Bunun buralarını tabii ki dumancık yemiş şuraları yapraklarına çiçek açan bir çiçek. Antoryum çiçeği. Çiçek açtığı zaman çok güzel çiçekler açıyor oluyor. Dostlar şöyle diplerinden buralarından büyüyor. Bunu da çok seviyorum. Şöyle. Bunun da sararmış yapraklarını kestim. Diplerine diyorum ya, topraklar ne kadar sağlıklı olursa o kadar bitkileriniz güzel olur. Sevgili dostlarım, bana gelen dostlara hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Gerçekten yeni dostlar gelmiş, hoş gelmişler, sefalar getirmişler. Beni Türkiye, yurt dışı izle-, izleyen, her nerede izleyen dostlarıma selamlar, sevgiler gönderiyorum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız dostlarım. Bitkilerden ayrılmak da istemiyorum. Gerçekten. Maşallah. Burası sehpa üzeri tabii ki dostlar. Sehpanın üstünde de hoş oldu, güzel oldu gerçekten. Sevgili dostlarım çok teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olunuz.